Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Kreş Müdürlüğü'nde jimnastik öğretmeniniz Evin Aktekin Kalkan'la berabersiniz. Küçücük bir mola verdik. Bu süre içerisinde sizler de evde yapabileceğiniz hareketleri birazdan sizlere göstereceğim. Hazırsak ilk etkinliğimizle başlıyoruz. Çocuklar, ilk önce koş, koşmayla başlıyoruz. Olduğumuz yerde yirmi kadar sayabiliriz burada. Ve güzel, şimdi bekliyoruz ve kocaman derin nefes alıyorum burnumdan, ağzımdan veriyorum. Ve dizlerimi karnıma çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve bırakıyorum. Arkada ayaklarım kalçama değiyor. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve bıraktım kocaman. Nefes alıp veriyorum. Ve son. Ve bırak. Eller belimde. Başımla başlıyorum. iki, üç, dört, beş. Kulaklarım omuzlarıma değiyor. iki, üç, dört, beş. Ve omuzlarımı kaldırıp indiriyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Eller yanda. Kocaman çeviriyorum. iki, üç, dört, beş ve öne doğru kocaman çeviriyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve bıraktım. Çok az bacağımızı açıyoruz. Eller yanda. Makarna hareketimiz var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Bacaklarımız kapalı olduğumuz yerde kollarımızla beraber ayak parmak ucuna kalkıyorum. üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve son. Bırakıyorum. Bacaklarımı azıcık açıyorum. Eller belimde. Kalçamı çeviriyorum.
iki ve üç ve dört ve son. Şimdi ters tarafa doğru yapıyorum hareketi. iki ve üç ve dört ve son. Bırakıyorum. Bacaklarımı birazcık daha açıyorum. Omuz genişliğinde olacak. Kollar yukarıda, yanda, önde, geride. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Son. iki, üç, dört. Ve bırakıyorum. Sağa ve sola doğru iyice esnetiyorum. iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve son. Bacaklarımızı açabildiğimiz kadar açıyoruz. Avuç içi yerde, dizleri bükmeyeceğiz. Ve bu şekilde otuza kadar sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş. otuza kadar saydıktan sonra yavaşça ayağımızı kapatıyoruz ve oturuyoruz. Dizleri bükmüyoruz burada. Dirsekler yerde. Dizlerimi bükmeden iki, bacak savuşları yapıyorum. üç ve dört ve beş ve altı ve yedi, sekiz, dokuz, son. Bacaklarımı hafifçe yukarı kaldırıyorum. Minik vuruşlar yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çapraz yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve dizlerimi çekiyorum.
Bu hareketleri çocuklarınız çok seviyor. Beşik hareketi. Olduğum yerde yuvarlanıyorum. iki ve üç ve dört ve beş ve bacağımı uzattım. Parmak ucu önde. Kollar yukarıda. bir ve iki ve üç ve dört ve tutup bekliyorum. ona kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yavaşça bırakıyorum. Kollar yukarıda. Ellerim yanda. Ters cep hareketinde bekliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bırakıyorum. Dönüyorum hemen. Arkadayım. Arkada bacak savuruşu yapıyorum. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı, yedi, sekiz, dokuz, son. Ve bırakıyorum. Bacaklarımı uzattım. Düz cephede bekliyorum. Ve ona kadar sayıp bırakıyorum. Evet çocuklar, ilk dersimiz bitmiş oluyor. İkinci derste görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.